Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Miraç'ı trolleyeceğim. Onun için bir arkadaşlar çok da bağıramıyorum. Eğer Miraç duyarsa diye konuyu fazla uzatmayacağım. İlerleyen dakikalarda göreceksiniz zaten. Şimdi he, yani her yeri görebileceksiniz. Şöyle Miraç'ın bir yastığını alacağım. Bir tanesini şuraya koyalım. Şurada Miraç'ın minik yastığı. Şimdi telefonu buraya koyacağım. Tamam mı arkadaşlar? Şunu da şöyle koyacağım. Buraya asla bakmaz arkadaşlar. Ay bir dakika. Like atın, abone olun. Şimdi ben Miraç'ın gelmesini bekleyeceğim. Ben gözükmeyeceğim. Ben ta şurada oturacağım ve Miraç'ı bekliyoruz.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyiyim.
Niye geldin?
Orada şunu biraz tabletten resim çizeceğim.
Çizemezsin.
Niye? Çizeceğim işte.
Çizemezsin, Allah Allah.
Çiziyorum, sana ne?
Çizemezsin, ben izin vermiyorum.
Ben ben hep çiziyorum ama.
Ay, umurumda mı?
Evet.
Değil. Kitabını atmışsın oraya. Bak benimki orada. Seninki burada.
Bana ne?
Bir gün ne videosu çekecektik?
Ne bileyim ben.
Hiçbir şey de bilmiyorsun ya. Boşuna mı oluşturduk biz kanalı?
Yo.
Es, niye hep ben video atıyorum? Sen at biraz.
Ya ben doğru düzgün yatamıyorum ki.
Tamam. Üf. Bırak şunu ya. Ne video çekeceğiz ona karar ver bari.
Ya ben ne yapıyorsun ya? Çizeyim biraz resim.
Ya.
Ya bırak. Bırak.
Kafam algılamıyor mu? Bırak. Ne videosu çekeceğiz diye bir konuşalım, Allah Allah.
Ya hayır ya, Allah Allah.
Ekmek yiyeyim ben o zaman. Ne yapacağım?
Yiyemezsin bu arada. Ay yemek yedim.
Yerim, istediğim gibi yerim.
Yiyemezsin.
Yerim.
Ee?
Zayıfım maşallah.
Ee, kaç kilosun?
Söylemeyeceğim.
Ee, kırk dokuz.
Kızların kilosu sorulmaz.
Sanki dondurma gibi sorduk.
Ha, aynen aynen. Kalk, ben oturuyorum. Yerde otur sen.
Hayır, ben burada oturuyorum.
Kalk.
Böyle oturacağım.
Neyse hadi git. Git hadi git.
Niye? Ne?
Git videoya şey yapacağım.
Video düşüreceğim. Arkadaşlar ben şimdi bir tuvalete gideceğim. Ondan sonra videoyu açacağım. Geldim. Şimdiki ikinci planımız, hatta şu an bir oluyor. Bizim şu boşluk var ya arkadaşlar. Bakın. Bizim şu boşluk var ya. Oraya yastık koyacağım. Mira şuraya atlama challenge yapacağım diyeceğim. Yani oraya yani yan yatıp düşmeyene kazanır diyeceğim. Ondan sonra o atlarken alt, altındaki yastığı çekeceğim, o direkt yere düşecek. Şimdi bunu yapmam için ilk kendi yastığımı almam lazım. Ay. Bilmiyorum, kendi yastığımı nasıl çekeceksem eğer. Koyalım şunu. Çok da koymayayım ki şey yapayım. Bence böyle oldu arkadaşlar, bakın. Bence oğlum. Şimdi bu sefer değiştireceğim kamerayı. Arkadaşlar tabletinin oraya hayatta bakmaz. Ay. Şimdi bakın. Böyle koyarsam tabii görür. Ama şuraya koyarsam hayatta görmez. Çünkü buraya bakmayacak. Şimdi şunu da şöyle çevireceğim. Siz direkt burayı göreceksiniz. Şimdi ben yani bir dakika arkadaşlar. Ben şimdi Miraç'ı çağırıp geliyorum. Miraç.
Ne yapalım, bizim yapabileceğimiz bir şey yok.
Hadi gel.
İnternetim yemezseniz sevinirim.
Begüm sen ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Şu boşluk var ya, oraya yastık koydum ben.
Hı.
Şimdi biz oraya şöyle yapacağız. Yani böyle yapacağız. Tamam mı? Yani oraya düşüm, oraya düşüp de ondan sonra yani bu yastığın üstünde kal- kalan kazanır. İlk sen başla.
Ne yapacağım şimdi?
Şimdi sen yastığını yani birazcık şuraya oturacaksın. Böyle yapacaksın.
Hı.
Ondan sonra bırakacaksın kendini şöyle, tamam mı?
Hı.
Ben şimdi şunu çekeyim. Ay telefonum orada. Dene şimdi.
Evet böyle. Kendime mi bırakayım?
Evet, bir, iki.
Allah!
<laughs> İyi misin?
Allah, ne yapıyorsun ya?
Ne oldu ya? Ya ayağım takılıyor aslında. Yanlış şey olmuş. Görmemişim.
Aa, tamam ya. Ben hemen geleceğim.
Tamam. Arkadaşlar çok iyi oldu. Abi benim şu Pandora'm gidiyor yarım saattir şimdi. Ben şimdi bir tuvalete gideceğim. Çünkü tuvaletten alıp kışkırtma yapacağım. Şimdi yani tuvalete gidip geliyorum.
Arkadaşlar Mira tuvalet tuvalete git. Tuvalette o ona kışkırtma, kışkırtma yapacağını bildiğim için ben ona şimdi kışkırtma yapacağım. O şimdi şurada zıplayacak. Göstereyim size. Bir dakika. Gözüküyor mu? Şurada yatakta zıplayacak. Bir dakika. Ve sonra gözünü kapat diyeceğim. Onun üstüne atacağım. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi kamerayı gidiyor. Bir dakika. Tam ayarlamayacağım. Tamam arkadaşlar hadi. Hemen gelmesini bekleyeceğiz. Oh, hoş geldin yine. Ne yapıyorsun? Şimdi, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Sen yatağın üstüne geçeceksin.
Oyun mu bu?
Ha, zıplamaya başlayacaksın.
Hı hı.
Gözünü kapatacaksın.
Ondan sonra yatağa mı atlayacağım?
Hayır. Mesela atla dediğimde atlayacaksın, tamam mı?
Tamam. Ben gözümü kapatacağım.
Ha?
Gözünü kapat da bana.
Gözünü kapat.
Ay, oh.
<laughs> Sen bu kışkırtma, kışkırtma yaparken iyiydi.
Ya nasıl biliyorsun? Ha, kamera da burada. Nasıl bildin? Söyle nasıl bildin? Nasıl kışkırtma yaptığımı şey biliyordun?
Videodan önce şeyle arkadaşımla konuşuyordum. Kışkırtma, kışkırtma yapacağım diye. Ama arkadaşım gelmediği için yapamadınız.
Ya evet.
Ama sen tek yapmaya karar verdin ondan dolayı.
Ama arkadaşımla konuşmadım.
Nasıl?
Kendimi kendim uydurdum.
Ha.
Ondan sonra şey yaptım. Neyse gel görüşmek üzere diyelim hadi. Arkadaşlar like atın, abone olun ve din dong yapmayı unutmayın.
Görüşmek üzere. <laughs> Yani abone olun arkadaşlar.
Evet bu
Abonemizi bin iki yüz yapalım.
evet, bu videoya tam yirmi mi olsun?
Aha.
yirmi like gelirse Bu sabah eğer erkenden kalkarsam bir gün vlog, vlogum gelecek arkadaşlar. Ama gelemezsen şimdiden sizi öpüyorum ve özür diliyorum. Partili partili yaparım.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz. İyi geceler. Bye bye.